Ay.
Hayri, hadi gelmiyor musun?
Ne o? İftarı fazla mı kaçırdın?
Canım iftarın hakkını veremedim.
Ay diye boşa demiyorlar.
Kalk biraz. Al işte. Lafa tuttunuz, elimin ayarı kaçtı. Öyle sessiz sessiz gelinir mi?
<laughs> Niyetim korkutmak değildi. Bu ses ne? Yok, su aygırı.
Çın çın çan çalıyor. Tam anlaşılmıyor ama sırtında Akşam vakti kim acaba?
Taşıyormuş.
Basri amcayla Mert'in sesi.
Çalalım kapıyı.
Cana sefa, ruha gıda. Buz gibi şerbet geldi. Şerbetçi. Bizim Mert şerbetçi olmuş.
Hı? <laughs> Yakışmış ama.
Şerbet de benden. Atadan kalma tarif.
Dermansız dert olmaz.